Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Arkadaşlar, silah mod tanıtımının yeni bölümündeyiz sizlerle birlikte. Arkadaşlar, dünya değişik çünkü yanlışlıkla mod tanıtım dünyasını sildim. Başka bir dünya açmak zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar bu üçüncü bölüm. İkinci bölümü attım. Saat 12 falan da attım. Sabahleyin kalktım baktım 5 kişi izlemiş. Akşamleyin kalkıp beni izleyenler varmış demek ki. Neyse, şimdi bu silahta kalmıştık en son. Bunu bir deneyelim bakalım. Hızlı ve atik sıkıyor. Yani güzel sıkıyor. Güzel silahlardan biri. İlk üçe girenlerden biri değil. Benim gözümde. Bu da güzel bir silah. Şimdi şöyle hemen geçeyim ben arkadaşlar şuraya. Böyle daha iyi. Ya da şöyle yapayım. Oturacak yer bulamıyorum. <laughs> O yüzden böyle şırıltı sesi geliyor olabilir videoda. Şimdi ben bunun sesini kısayım çünkü önceki videolarımda ses aşırı derecede gelmiş. Komple kısayım. Şöyle yapayım hatta. Aynen böyle daha iyi. Ya da birazcık açayım. Çünkü ses efektini duyun diye. Güzel sıkıyor. Diğer silahımıza hemen geçelim. Bu da G3 adında bir silah. Bu da ondan daha hızlı sıkıyor arkadaşlar. Ama bu yeri daha az deliyor. Yani neredeyse o ikisinin de özelliği aynı. Delme özel. Hızlı sıkma özelliği. Bu da güzel bir silahmış. Hemen yapımını da göstereyim çünkü önceki video olmamıştı, bu yüzden yapımını gösterememiştim. Arkadaşlar yapımı böyle. Bunun yapılışı bu şekilde. Böyle yaptığınızda bir tane veriyor size zaten. Diğer silahımız hangisiydi? G3. Tamam, bir bakalım hemen ona da. Bu olması lazım herhalde. Ha, aynen G3. Bu da aynısı böyle arkadaşlar. Herhalde ben az önce bunu gösterdim zaten sanırım. Bunun yapımı da böyle. İkisi de aynı herhalde ama bilmiyorum. Bir dakika. Ben gerekli olan malzemeleri alayım bir. Şimdi demir lazımdı. 4 tane.
Hemen böyle alalım. 4 tane demirimizi. 2 tane redstone. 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 Redstone yok ya. Redstone. Bir dakika, bulamadım. Nerede bu? Neredesin? Burada yok. Bakıyorum yok. Burada da, ha buradaymış. Bir tane redstone, 3 tane aldım, bir şey olmaz. Şu silahın yapımında da bir tane de şundan alalım. 2 tane aldım, bir şey olmaz. Bir tane de crafting table alalım. Crafting. Crafting. Neredesin? Bulamadım onu da ya. Bir dakika, bulacağım. Çok zaman geçti ya. Nerede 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 nerede? Bulacağım. Neredesin? Ya nerede? Heh, burada. Az diyelim. Şimdi koyalım. Ha, arkadaşlar istediğiniz silahı yapabiliyorsunuz. Hepsi de bundan yapılıyormuş. İstediğinizi de yapıyorsunuz işte. Tamam, hemen kritiğe geçelim. Şimdi diğer silahımız bu. G3 G36 daha doğrusu. Bu da böyle. Bu daha hızlı herhalde. Daha güzel. Bildiğime göre G36. Buradan da yapılışını göstereyim. G36. Bir dakika. Silah bu. Tamam. G36 neredesin? Çok zaman kaybettik. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş bile. G36. Buralarda bir yerde olması lazım ama daha arkadaşlar gösteremeyeceğim. Üzgünüm bundan dolayı. Bulamadım, neyse. Daha göstermeyeyim. Bu da böyle bir silah. Bu da güzel bir silah. Diğerine geçelim hemen. Buradan neydi? <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Hastayım da biraz. Şimdi GL1 TNT atıyor. Çok güzel. Şuna bak. TNT atıyor bildiğimiz ya. Çok güzel bir silah bu da.
Aşırı derecede güzel. Çok aşırı derecede güzel ya. Çok sevdim bu silah. Hastası oldum şu anda. Şimdi diğerine geçelim. Pardon, alamadım. Diğeri buydu. GL6 bu da arkadaşlar. Bu da TNT atıyor herhalde. Bir dakika. TNT atmıyor muydu? İkisi de TNT atıyor arkadaşlar. Bu da Glock adında bir silah. Bu da güzel sıkıyor. Güzel ve atik. Diğerine bakalım. L86 bu da arkadaşlar. Bu da güzel bir silah. Sıkıyorum sıkıyorum şu anda. Kaç dakika oldu? 6 dakika. Hemen hızlıca bitirelim. Bu da arkadaşlar L36. Bunun da böyle bir özelliği var. Keskin nişancılık. Gördüğünüz gibi. Şurada bir hayvan bulsak öldürürüm de. Nerede? Herhalde hiçbir şey yok etrafımızda. Neyse, daha siz onu modu indirip öğrenirsiniz. Diğer silahımıza geçelim. Tabanca arkadaşlar bildiğimiz. Bu daha hızlı sıkıyor. Önceki tabancalardan, ikinci bölümdeki tabancalardan. Bunu fark ettim. Akşam oluyor bu arada. Heh, tamam, böyle daha iyi. Diğer silahımız bu arkadaşlar. Bu da son silahımız M14. ML değil. M14. Bu da güzel bir silah. Sevdim. Güzel sıkıyor. Hızlı sıkıyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Yorum ve sorularınızı aşağıda bekliyorum. Mod indirme linkini aşağıda açıklamada vereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar artık videoların altında Oyunmatik kanalının linkini de veriyorum. Çünkü arkadaşlar o kanal çok iyi bir kanal, tanıdığım da bu arada. Biz yani bildiğiniz şey olduk. Nedir adı? Unuttum. Neyse. Boş ver işte, kanallarımızın linkini aşağıda veriyoruz artık. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Diyecek başka bir şey yok. Bay bay.